Merhaba arkadaşlar. Uzun süredir görüşemedik maalesef. Bugün artık edebiyatla başlayacağız. Zaten edebiyatta biz sizinle şiir bilgisi olsun, söz sanatları olsun işlemiştik. Şimdi dönemlere geçeceğiz. İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı ile geçiş dönemi eserleri dediğimiz İslami ilk eserlerden başlayacağız ve soru üzerinde edebiyatı götürmeyi tasarlıyorum arkadaşlar. Böyle daha verimli olduğuna inanıyorum. Ve ilk sorumuzdan başlıyoruz. İlk sorumuz şu. Aşağıdakilerden hangisi İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'nın özelliklerinden biri değildir? Koşuk, sagu, sav bu dönemin yazılı ürünleridir. Bakın bu bize doğruymuş gibi kal geliyor ama kalsın. Şimdi ben nedenini açıklayacağım size. Diğer doğruları bulduktan sonra. Şiirler kopuz eşliğinde, evet İslamiyet öncesi sözlü Türk Edebiyatı'nda şiirler kopuz, saz denilen kopuz eşliğinde çalınıyor. Yabancı dillerin etkisi yoktur. Ne zaman kirlenmeye başlanmıştır Türk dili arkadaşlar yoğun olarak? İslamiyet'in kabul edilmesiyle birlikte geçiş dönemi eserlerinden, yani İslami ilk eserlerle birlikte. Törenler şaman, baksı, ozan denilen kişilerce yönetilir. Evet, bunlar aynı zamanda ozan, aynı zamanda büyücülük ve tıpla ilgilenen e, toplumun ileri gelenleriydi. Hece ölçüsü ve yarım uyak zaten İslamiyet öncesi halk edebiyatında olduğu gibi. Koşuk, sagu ve sav arkadaşlar İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'nın özelliklerindendir ama yazılı değil sözlü olacaktı. Bizi kandırmasın. Yani aa koşuk, sagu, sav gördük bu İslamiyet öncesi deyip atlamayalım. Yazılı mı sözlü mü? Bunlar sözlü çünkü. Destan da var içlerinde, alınmamış. Cevabımız A olacak haliyle. İkinci sorudan devam ediyoruz. İkinci sorumuzda bir e, tanım, daha doğrusu özelliklerden yola çıkarak bir kavram sorulmuş bize. Boş bırakılan yerle aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir demiş. Tarihin henüz yazıya geçmediği bilim ve kanunların toplum düzenine iyice hakim olmadığı dönemlerde ulusların başından geçen büyük savaşları, doğal afetleri kuşaktan kuşağa aktaran sözlü ürünlere denir. Yani milletleri diyoruz ya da toplumları fark etmiyor. Derinden etkileyen savaş, kahramanlık ya da doğal felaketlerin anlatıldığı nazım biçimine biz destan diyoruz arkadaşlar. Burada da destanın tanımı yapılmış. Masal arkadaşlar, masal genelde gerçeküstü. İllahi toplumu derinden etkilemesine gerek yok. Ondan dolayı elendi. Hikaye zaten bize Tanzimat döneminde geldiği için kurgulanmış olur. İllahi milleti derinden etkilemesine gerek yok. Mitoloji gerçeküstüdür, yarı tanrıdır ama milletleri derinden etkilemesine gerek yok. Sagu ise İslamiyet öncesi e, ölen kişinin ardında söylenen E, yas ya da hüzün ya da ölüm şiirleridir. Haliyle cevap D olacak. Üçüncü sorumuza geçiyoruz. Üçüncü sorumuz yine İslamiyet öncesi Türk edebiyatlarının gelenekleri ve görenekleriyle ilgili yaptıkları törenlerle ilgilidir arkadaşlar. Şimdi Türkler göçebeliğe dayanan günlük hayatlarında özellikle düzenledikleri av törenleri, ziyafetler ve ölüm törenleri. Şimdi ilk önce ölüm töreni. Ölüm töreni neydi arkadaşlar? Sagu'dan hatırlayalım. Yuh. Yuh diyoruz. Buraya yuh getiriyoruz. Yuh töreni. Şimdi av töreniyle ziyafet. Arkadaşlar ziyafet genelde dini içerikleri Tanrı'ya, e, Tanrı'ya ziyafet ya da sunak sunmak için. Sükük de diyorlar buna. Biz buna şölen diyoruz ya da şöylen. Bazı kaynaklarda şölen diye geçiyordur. Buna şölen getiriyoruz arkadaşlar. Zaten av töreninde segük dediğimiz sığırdır arkadaşlar. Sığır, şölen ve yuh. Sığır, şölen, yuh haliyle cevap B'dir arkadaşlarım. Bu törenlerin de tanımını yaptık. Arkadaşlar K P S S'de sorulmuş bunlar ve Ö S Y M tarafından e, değerli bulunan e, Türk geleneğidir ve tören geleneğidir. Onun için bunları bilmekte fayda var. Benim anlattığım şekliyle e, tanımıyla bilirseniz e, yeterlidir sizin için. Dördüncü sorumuz aşağıdakilerin hangisinde İslamiyet'in kabulünden önceki Türk destanlarından biri değildir? İslamiyet'in önce. Göç Uygurların İslamiyet öncesi. Manas hala devam eden ve dünyanın en uzun destanı olan Kırgızların İslamiyet öncesi sonrası. Sonra. E, Atilla destanı Avrupa e, Hun devletinin İslamiyet öncesi. Avrupa Hun. Oğuz Kağan destanı arkadaşlar. Hunların zaten ilk medeniyetlerden biri İslamiyet öncesi. Bozkurt destanı ise arkadaşlar, Bozkurt destanı Göktürklerin zaten İslamiyet öncesi. Hala Kırgızların Manas destanı İslamiyet'in etkisiyle şekillenen destanlarımızdan biridir. Beşinci sorumuzla devam ediyoruz yolumuza. Beşinci sorumuz şu: Orhun abideleriyle ilgili olarak aşağıda verilen bilgilerden hangisidir? Arkadaşlar şimdi Orhun abideleri biz üç dikit diyoruz ya, aslında daha fazladır. Edebi değeri yüksek olan üç tane vardır. Onlardan dolayıdır işte Vezir Tonyukuk, Kültigin ve Bilge Kağan'ın. Danimarkalı Bilgin Thompson tarafından yapıştırıyoruz. Doğru. O ilk olarak okumuştur, tanıtmıştır bize. Vezir Tonyukuk, Kültigin ve Bilge Kağan adına dikilmiştir. Üç tanedir, saydım az önce size. Yazarı Kültigin adlı bir Türk hakanıdır. Evet, yazan, yani yazan adam. on sekiz harfli Göktürk, on sekiz harfli Uygur'dur arkadaşlar. Tamam mı?
Göktürk alfabesi otuz sekiz harflidir. otuz dördü ünsüz, dördü ünlüdür. O dört ünlüler de çifterlidir. Çift ünlü karşılıyor. Mesela bir tane şekil diyelim. O ve Ö'yü karşılar. Biri I, I, biri A, E'yi, biri U, Ü'yü şeklindedir ve cevap haliyle Diyarbakır olacak arkadaşlar. Kullanılan dil yabancı etkilerden uzak, yalın bir dildir. Çünkü daha İslamiyet'in etkisi yoktur. Haliyle cevap ne olur? D olur. Altıncı sorumuzla devam ediyoruz. Altıncı sorumuzda ne diyor? Aşağıdakilerin hangisi Kutadgu Bilig'in özelliklerinden değildir? Evet, Kutadgu Bilig neydi? Siyasetname örneğiydi. Aruz vezniyle ve İslami etkiyle yazılan ilk eserdi. Hakaniye Türkçesiyle yazılmıştır ve Mesnevi nazım biçiminde yazılan ilk eserdi. Aruz vezninin kullanıldığı ilk eser, yani ilklerin eseri. Mesnevi nazım biçimi doğru. Dönemin Türk coğrafyasını gösteren haritaya nereye eklenmişti? Divanü Lügati Türk. Oradaydı. Haliyle bu yanlış bir bilgi. Hakaniye lehçesi geçiş dönemi eserleri öyledir. Didaktik bilgi vermiştir. Doğrudur. Sembolik karakterler zaten arkadaşlar hani mutluluk, adalet, akıl, baht, gelecek gibi kavramları karşılayan tiyatro şeklinde yazılmış bir eserdi arkadaşlar. Hükümdar, vezir, vezirin oğlu ve arkadaşı şeklinde sıralanmıştı. Yedinci sorumuz, yedinci sorumuz yine bol bilgili bir soru. Aşağıda verilen bilgilerin hangisinde yanlışlık yapılmıştır? İslamiyet'in etkisinde gelişen, etkisinde diyor bakın. Yazılı dönemde dildeki yalınlık bozulur, dil sözlüğü. Zaten ben size ne dedim? İslami eserlerle birlikte Arapça ve Farsça sözcükler Türkçe'ye, Türkçe'yi işgal etmeye başlamıştır. Türkçe'ye girmeye başlamıştır. Muhakemetül Lügateyn İslami Türk Edebiyatı'nın ilkinin hayır, Çağatay Edebiyatı'nın ve on beşinci yüzyıla ait Ali Şir Nevai'nin bir eseridir. Kimin? Ali Şir Nevai. Geçiş dönemi eseri değildir. Geçiş dönemi eserlerini hatırlayalım. Kutadgu Bilig, Divan-ı Lügat-ı Türk, Atabetül Hakaik, Divan-ı Hikmet. Tamam mı arkadaşlar? Dede Korkut da geçiş dönemidir ama bu dönem eserlerinde değil. Çünkü onun ne zaman yazıldığı belli değil. Sadece on beşinci yüzyılda yazıya geçirildiği tahmin edilmektedir. İslamiyet öncesi dönem Türk edebiyatı ürünleri Divan-ı Lügat Türk adresinde evet Sav, Sagu, Koşuk örnekleri vardır. Ki Ö S Y M'nin sorusu hangi eserde yer verilmiştir denmiş. Divan-ı Lügat Türk. Dede Korkut hikayeleri hem İslamiyet öncesi hem İslamiyet etkileri yaşamın izlerini bulmuştur. Evet, hep İslamiyet öncesi Türk, Türklerin geleneklerine de gönderme yapılmıştır. İslamiyet'in etkisi de, çünkü İslamiyet'in etkisini nereden görüyoruz? Hani Deli Dumrul'daki Azrail olayı gibi. Atabet-i Hakaik Edip Ahmet Yükneki'nin manzum tarzda, yani şiirsel, didaktik bir eseridir. Bu da doğru bir bilgidir. Sekizinci soruyla devam ediyoruz. Yine İslamiyet öncesi sözlü döneme ait bir soru. Evet ve tuzak bir soru. Çok güzel ve tuzak. Şimdi hepimiz kahramanlık gördük ya. Hepimiz gözümüz neyi arıyoruz? Destan. Ama cevap o değildir. Devam edelim. Çünkü destanı biz az önce tanımını yaptık. Ne dedik destan? Milletlerin yaşamında derin izler bırakmış, Savaş, kahramanlık, doğal felaket, sevgi, aşk, doğa güzellikleri demedik. Şimdi kahramanlık, sevgi, aşk, doğa güzellikleri dendi mi aklımıza koşuk gelir. Günümüzdeki karşılığıysa, yani halk edebiyatındaki karşılığıysa koşma, günümüzdeki karşılığı lirik şiirler arkadaşlar. Bunu da unutmayı verelim. Yani destan çeldirici şıktır. Doğru cevabımız koşuktur. Güzel, kaliteli bir soru. Devam ediyoruz. Dokuzuncu sorumuzda. Dokuzuncu sorumuzda ne diyor? Yukarıdaki numaralanmış destanlardan hangileri Sakalara, yani İskitlere. Ben ne yapacağım şimdi? Hepsinin karşısına kendi ulusunu yazacağım. Doğal destanlar, doğal Türk destanları ve bunların beşi de İslamiyet öncesi doğal Türk destanlarıdır. Bozkurt destanı kimindir? Bozkurt destanı Göktürk. Hani Türklerin dişi bir kurttan türediğini anlatan bir destan. Göç destanı Uygurlarındır. O Yada taşının Çinlilere prens karşında verilmesiyle uğursuzluk ve e, Uygurların göç etmesi. Alper Tunga Sakalara aittir, İskitlere aittir. Ee, İranlılarla savaşı anlatılıyor. İskit diyoruz. Saka ya da İskit aynı şey arkadaşlar. Ya da hatta Saka diyeyim parantez içinde. Oğuz Kağan destanı Hunlara aittir. Hun Türklerine aittir. Mete'nin kahramanlıkları anlatılıyor. Şu destanı Şu adlı padişahın, İskitlerin padişahının İskender'le olan mücadelesi anlatılıyor. Haliyle Sakaların hangisi oluyor? üç ve beş. Arıyorum şıklarda üç ve beş nerede? üç ve beş burada. Az kalsın bulamıyordum. Evet. onuncu sorumuz. onuncu sorumuz yine bir destan sorulmuş. Anadolu'nun fethi demiş arkadaşlar. Türk beyleri demiş. O zaman bu destan Anadolu'da geçer. E, Kırgızlar Anadolu dışında. Bu gitti. Köroğlu destanı e, Türk beyleriyle ilgisi yoktur. Bu daha çok e, Bolu Bey'ine, Bolu Bey'ine açtığı savaş kişisel bir savaştır adaletsizliğine. Cengiz Han destanı zaten o Timurların, Cengiz Han'ın e, kendi kahramanlıkları kaldı. Arap e, aslında Arap bir kahraman olan Battal Gazi'nin İslamiyet'i yaymak için uğraşmasıyla Danişment Gazi destanı kaldı. Bak ne demiş? Bu destanda Anadolu'nun fethi ve mücadelenin kahramanları anlatır. Olayların tarihi gerçeklerle yoğunluğundan, kahramanların yaşamış Türk beyleri olmasından, Türk beyleri Danişmentlilerden aklınıza gelsin. Anadolu'nun gerçek isimleri anılmasından dolayı uzun süre tarihi kitap olarak geçmiştir. Battal Gazi Arap'tır ve sadece Anadolu değil İslamiyet'i yaymak içindir ama bunlar Anadolu beylikleri, Anadolu'daki İslamiyet'i yaymak için e, uğraşmış Türk beylerini anlatan Danişment Gazi'ye de diğer adıyla Danişmentname adlı destandır. Cevabımız D'dir. Güzel bir soru, İslamiyet öncesi sorusu yine. Ee, ey Türk ulusu.
Birçoklarınız Çinlilerin tatlı sözüne, yumuşak hediyelerine bozularak öldünüz. Türk milleti oraya yine varsan öleceksin. Ötüken ormanında oldukça yurduna sahip. Arkadaşlar burada bize çok güzel ipuçları vardır. Bakın. Şimdi ilk önce ben Kutadgu Bilig'tir, Divan-ı Lügat-ı Türk'tür, Divan-ı Hikmet. Tak eledim. Niye? Çünkü düz yaz. Hı hı. Bundan dolayı eledim. Kaldı bana Dede Korkut'la Orhun kitabeleri. Şimdi Dede Korkut'u nasıl eleyeceğim? Çünkü Dede Korkut hem şiir hem düz yazının yanı sıra Çinlilerle ilişki yok ki. Bizans tekfurlarıyla yapılan mücadeleyle e, Türk beyliklerinin ya da Türk unsurlarının kendi iç meselelerini anlatır kitabı Dede Korkut. Bu da gitti. E, Orhun kitabelerinde ne geçiyor? Göktürklerin, Hunların vesaire Türk devletlerinin e, Çinlilerin hilelerine, Çinlilere öğüt veriliyor. Çinlilerin hilelerine, tatlı sözlerine kanmayın, ülkenizi koruyun diyor. Haliyle Orhun kitabeleri geliyor. Arkadaşlar soru çözerken böyle stratejik davranalım. Baktınız düz yazı tak tak üç tane gitti. E Çinli diyor. E bunlar Bizans tekfurlarıyla yani valileriyle yapılmış mücadeleler, haliyle cevap çıkıyor. Yani tam emin olmasanız dahi Orhun kitabeleridir. Bakın cevabı çıkarabilirsiniz. on ikinci soru, aşağıdaki geçiş dönemi eserlerinin hangisi sanatsal yönü ötekilerine göre daha azdır? Değerlendirelim, değerlendirelim. Hangisi olur bakalım. Arkadaşlar şimdi Divan-ı Lügat-ı Türk, Divan-ı Hikmet, Atabetül Hakaik, Dede Korkut'la Kutadgu Bilig. Kutadgu Bilig ağır. Atabetül Hakaik öyle. Dede Korkut kitabıyla Divan-ı Lügat-ı Türk. Arkadaşlar sanatsal yönü ötekilerine göre daha azdır. Şimdi Divan-ı Lügat-ı Türk'te şiirsellik var mıdır? Var. Ama çok az. O da İslamiyet öncesi Savsagu. Çünkü sözlüktür. Haliyle sanatsal yönü en az olan Divan-ı Lügat-ı Türk'tür. Diğer sorumuzda devam ediyoruz. on üçüncü soru. Ee, bu parçada aşağıdaki Türk destanlarının hangisinden alınmıştır? İslamiyet öncesi destandan olduğu için şunu eledim ben. Çünkü Hunlar, Hunlar bakın Hunları görüp tak şey Atilla diye işaretlemeyin. Hepsini okuyalım parçayı. Yani bir ipucu görüp direkt işaretlemeyelim. Okuyalım bence. Hunların bir boyu olan ve adına Aşina denilen Türk boyu Hazar Denizi'nin batı tarafında yerleşmiş, rahat ve huzur içinde otururlarken bir gün ansızın düşmanların baskınına uğradılar. Baskının sonunda küçücük bir çocuk sağ kalmış bir köşeye sığınmıştı. Düşmanlar onu da gördüler. Fakat cılız küçük bir çocuk olduğu için kimse ondan korkmadı ve ona aldırmadı. Hatta işlerinden acıyanlar bile çıktı ama düşman yine de her ihtimal düşünüp çocuğu öldürmektense kolunu bacağını kesip orada öylece bırakıp uygun gördüler. Daha sonra dişi kurt onu geliyor, dağa götürüyor, iyileştiriyor ve e, oradan dişi kurttan Türkler tekrar çoğalıyor ve gelip intikamlarını alıyorlar. Destan bu şekilde. Bir kere Atilla destanı Atilla adlı kahramanın Avrupa'daki Tanrı'nın kırbacı diye, yani hani Tanrı cezalandırmak için Atilla'yı yaratmış. Avrupalılara e, işgal edişi, ele alınışı anlatmaktadır. Türeyiş Uygurlarındır ve e, Uygur Hakan'ın üç e, güzel kızının insanlarla evlendirmek istemeyip Tanrı'yla evlendirmek istemesi ve bir kuleye hapsedip odacık yapıp Tanrı'nın kurt kılığında gelip onlarla evlenmesi ve Türklerin çoğalması. Şu destanı İskitlere aittir ve İskender'le mücadele anlatılır. Bozkurt destanı da hatta Kartal Tibet bunu filme çevirmiştir. E, Atıl Kurt sahnesinden hatırlamanız gerekiyor. E, cevap Adana arkadaşlar. Atıl Kurt buradan geliyor. on dördüncü soru. on iki hikaye ve bir ön söz denince zaten Dede Korkut aklımıza geliyor. Hikayelerde olaylar nesir, kahraman duygu ve düşünceleri nazımla yani şiirle dile getirmiş. on beşinci yüzyılda yazıya geçirildiği tahmin edilmektedir. Haliyle cevabımız çıktı. on beşinci soru. Son iki soruya geçtik. on beşinci sorumuz. Çinlilerle birçok kez savaş yapan Yu Lung-tig'in halkını barışa ve rahata kavuşturmak için Çin sarayında bir kız alır ve oğlu Kali ile de Çinli prensi evlendirir. Hediye olarak da Kutlu Dağ yani Yada taşı denilen taşı Çinlere verilir ve ondan sonra uğursuzluk, kuraklık, hayvanların göç etmesi ve bir sürü hastalıkla birlikte Uygurlar ne yapmıştır? Göç kararı aldığı için göç destanı ve daha sonra Kırgızlar tarafından zaten yenilgiye uğratılıp yıkılmışlardır. Ergenekon destanı Göktürklere aittir. Göktürklerin demirden bir dağ eritip düşmandan, Çinlerden e, intikamını alıp ikinci Gök, e, Göktürk Devleti'nin yani Kutluk Devleti'nin kurtulu, kuruluşu anlatılıyor. Manas destanı Kırgızlar İslamiyet'in etkisiyle hala Manas'ın İslamiyet'i yayması ve kahramanlığı, Cengiz Han'ın kahramanlığı, Timur'un kahramanlığı anlatılmaktadır. Haliyle cevabımız A'dır. Son sorumuz, son sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi İslami Türk Edebiyatı'nın ilk eserlerinin ortak özelliklerindendir? Yani Kutadgu Bilig, Atabetül Hakaik, Divan Lügat-ı Türk ve Divan-ı Hikmet. Tamamen aruz ölçüsünün kullanılması tamamen değil. Çünkü Divan-ı Hikmet hece var. Hatta diğerlerinde de dörtlük vardır. Mesnevi nazım şeklinde yazılanlar var. Dörtlükle yazılanlar var. Bu da doğru değil. Ortak özellikler sorulmuş. Hepsi Karahanlı Türkçesi, Doğu Türkçesi dediğimiz Hakani lehçesiyle yazılmıştır. Artımızı bırakıyoruz. Dini konulardan başka bir konuya hayır. Dini, din dışı konular da vardır sözlükteki gibi. Arapça ve Farsça sözcüklere yer vermiştir. Sadece Divan-ı Hikmet'te çok az yer vermiş. Haliyle cevap C'dir. Bugünkü dersimizin sonuna geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı ve geçiş dönemi eserlerini işledik. Önümüzdeki hafta divan, halk, tanzimat, mil, Servet-i Fünun Fecaati, milli ve cumhuriyet şeklinde gideceğiz. Hepinize esenlikler diliyorum. İyi günler.